Reis ne yapıyorsun? Bir göreyim senin yüzünü göreyim şöyle. Sen çok önemlisin. Görebiliyor muyum seni? Ya niye bana top gösteriyorsun?
Benim arkada da var top.
Allah Allah. Aa! E, Van Persie niye böyle gözüküyor? Van Persie'ye ne olmuş? Oğlum. Oğlum bu Van Persie değil. Bu ne ya? Hepinize merhaba. Ben Arden. Bugün FIFA yirmi iki kariyer modunda Arsenal rebuild yapıyoruz. Arsenal'e efsane futbolcularını geri getireceğiz. Farklı bir rebuild olacak. Daha önce bu tarz bir rebuild'i Barcelona'ya yapmıştık. Sponsorumuz Yemek Sepeti'ne de çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda şu an Yemek Sepeti ile beraber canlı yayındayız. Canlı yayınlarımızda indirimli yemek kodları dağıtıyoruz. Haberiniz olsun. Arsenal karşımızda, görüyorsunuz, köklü bir kulüp zaten. Sezona çok kötü başlamışlardı. Hatta ben de bu yüzden FIFA yirmi birin sonlarına doğru bir rebuild yapmıştım onlara. Adamlar düşme potasına girmişti. Ama şu an beşinciler. Harbiden helal olsun. Bakalım biz onlarla ne yapacağız? Şöyle şimdi zorlukları ayarlayalım. Tamam. Transfer dönemi etkin olacak. Şöyle yaptık. Kulüp devri de vereceğim çünkü abicim efsane oyuncuları takıma kazandırmaya çalışacağız. İlerleyelim bakalım. Şampiyonlar Ligi'nde yokuz değil mi ilk sezonda? Hiç sorun değil. Seneye Şampiyonlar Ligi'ni alırız. Arkadaşlar görüyorsunuz zaten kadromuz o kadar da kötü değil. Yani iki sezonda falan kazanabiliriz bu kadroyla. Zaten efsane oyuncular gelince daha da coşacağız. Ben Aubameyang'ı sol kanata çekeriz diye düşünüyorum. Çünkü burada Van Persie falan olacak yani. Değil mi? Aynen. Solda da şeyi koymak zorundayız. Thierry Henry gelecek. Oho, bu takım uçacak abi, uçacak. Kalede de Petr Cech'i koyabiliriz. Çünkü o da Arsenal'de oynamıştı. Chelsea'den sonra Arsenal'de oynadı değil mi Petr Cech? Evet doğru. O zaman başlayalım abi. Transferlerimiz çok önemli burada. Efsane futbolcuları almaya başlayacağız. Zaten şu an çoğu serbesttir diye tahmin ediyorum. Mesela gidelim ilk başta Robin van Persie'yi alalım takıma. Gelsin Van Persie. Bonservis harcamadan umarım alabiliriz. İki tane Van Persie var. Çünkü biri herhalde daha düşük rating, diğeri daha yüksek rating. Efsaneler kadrosunu oyuna yüklediğimiz için böyle oluyor. Mesela şimdi başka takımlar gidip Pele'yi meleği alabilecekler. Bu Van Persie'nin ratingi daha mı düşük? Evet, bu seksen yedi. Ben o zaman daha yükseğini alayım abi. Ama bu galiba Arsenal'deki hali. Bir dakika, evet bu Arsenal'deki hali. Kayan Hollandalı yazıyorlar chatte. Arsenal'deki hali ise bunu alalım. Çünkü daha gençliğinde Arsenal'de oynuyordu. Sonra United'a gitti biliyorsunuz. Robin van Persie'yi alacağım. Oo, Robin van Persie. Bak bu arada bu küpe değil, haberiniz olsun. Bazıları küpe sanabiliyor. Arkadaşlar bu kulaklığım. Vallahi Van Persie reis, e, hemen tabii ki transfer teklifini yapıyoruz. Reis ne yapıyorsun? Bir göreyim senin yüzünü göreyim şöyle. Sen çok önemlisin. Görebiliyor muyum seni? Ya niye bana top gösteriyorsun? Benim arkada da var top. Allah Allah. Aa! Aa! E, Van Persie niye böyle gözüküyor? Aa! Van Persie'ye ne olmuş? Oğlum. Oğlum bu Van Persie değil. Bu ne ya? Aa, chatte bu arada öneriler geliyor. Vieira falan yazanlar var. Vieira'yı almam isteniyor. Patrick Vieira'yı da almaz mıyım? Tabii ki alırım ya. Delirdin mi? Dur bekle. Dur şimdi şurada Van Persie'yi ekleyelim. Yalnız ona ne oldu ya? Van Persie'ye ne oldu? Ben ona bakacağım şimdi. Şimdi bakacağım ona. Bergkamp yazan var chatte. Hepsini alacağız arkadaşlar. Van Persie'ye ne olduğunu merak ediyorum. Ha tamam. Yüzü varmış ya. on üç numara giyiyor. Aa! Sen kimsin A P on üç aynı numarayı giyiyorsun? Yürü lan. Yürü. A P on üç aynı numarayı giyeceksin ha. Abi Patrick Vieira'yı alıyoruz. Bu arada şunu söyleyeyim. Eksik oyuncular tabii ki olabilir. Hani Arsenal'in tarihi boyuncaki en büyük efsanelerini alamayacağız. Çünkü oyunda olanlarla yetiniyoruz. Hani gidip de ne bileyim, belki çok sevdiğiniz bir oyuncu vardır ama oyunda yoktur. Ben alamazsam kızmayın abi.
Aynısını şeyde yaşamıştık. Galatasaray Fener All Star videosunda yaşamıştık. Orada söylemiştim. Ama bazı kardeşlerimiz yanlış anlıyor. Oyunda olup Arsenal'de oynamış olan eski ikon oyuncuları şu anda takıma transfer ediyoruz. Mesela şu an chatte Alexis Sanchez falan da isteyen var. Abi Alexis Sanchez'in reytingi seksenli bir şey yani seksen iki falan. Hatta yetmiş dokuz falan bile olabilir. Bu yüzden onu almayacağım. Veya Mesut Özil. Onun da reytingi yetmiş dokuz. Bu yüzden bu takıma almayacağım. Çünkü oynayamayacak zaten. Ne gerek var. Neyse Patrick Vieira'cığım hoş geldin canım. Dennis Bergkamp takıma gelecek şimdi. Dennis Bergkamp biliyorsunuz geçen yılki P E S ligimizde de önemli bir rol oynamıştı takımımız için. Dennis Bergkamp. Eh koçum benim. Ya bu adamı ben tabii ki yaşım hani on sekiz olduğu için eskilerden bilmiyordum. Çok yani sadece ismini duymuştum. Ama işte o P E S liginde bu adamı çok sevmiştim. Adamsın Bergkamp. Tabii ki hepimizin bildiği Thierry Henry takıma gelecek. Thierry Henry'cim adamsın. Şöyle bakalım sana ne yapıyoruz? üç yıl diyelim. Böyle konuşuyoruz. beş yıllık diyor. Tamam. Thierry Henry. Menajerin de ne değişik bir tipmiş. Sakallarını kes ya da bırak. Allah Allah, öyle kirli sakal hiç güzel olmamış sana. Yine Arsenal'in efsane isimlerinden biri. Oyunda da bulunan Robert Pire. Bence Pire diye okunuyor abi. Pires diye okunmaz. Fransızsa bu adam. Ya hani orada o yumuşatma eki oluyor ya, Pire diye okunuyor bence. Evet hoş geldin. Bak şimdi bak bak bak. Bu adam nasıl okunuyor söyleyeyim. Emmanuel Petit. Değil mi? Petit diye değil. Petit. Fransız çünkü öyle okunması lazım. Petit. Petit diye okunacağını sanmıyorum. Umarım Petit diye oku o, o şey oluyordur yani. Kaleye vallahi efsane bir isim geliyor. Peter Cech. Çoğu kişinin, çoğu arkadaşımızın tanıdığı, o kafasındaki şeyden ötürü hani diğer kalecilerden daha farklı gözüken insanların, özellikle ben çocukken hani aa bu kimmiş falan diye merak etmiştim. Ve biz Türkler onu özellikle şeyden dolayı bence çok seviyor olmamız lazım. Son dakikalarda hani hata yapmıştı ya bizim milli takımımıza karşı. Harbiden bir reis bu Peter Cech ya. Gerçekten reis. Kabul edelim, tamamdır. Stopere Sol Campbell'i alacağız arkadaşlar. Sol Campbell bizim için çok önemli. Petit ile beraber onun stoper oynatacağım yan yana ya. Yan yana bence güzel olacaktır. Evet şöyle kabul edelim. Campbell'in hareketleri görüyor musun? Reis. Çok fizikli bir stoper. Ben bu adamı ilk başta şeyde almıştım. FIFA Kapak Yıldızları videosunda almıştım geçen yıl. O zamandan beri biliyorum nasıl bir şey olduğunu, böyle fizikli bir stoper olduğunu. Hoş geldin. Sol beke çok önemli bir isim Ashley Cole geliyor. Arsenal'de oynamış ikon oyunculardan biri. Oyunda bulunan, tekrardan hatırlatalım. Tekrardan hatırlatıyoruz. Evet şöyle. Ashley Cole hoş geldin. Marco Overmars sen de gel. Sen de gel koçum, on dokuz ya. Hepsi bu arada on dokuz yaşında bütün ikonlar. Ama potansiyelleri yok. Yani bu adam seksen sekizden daha fazla gelişmeyecek. Tamam mı? Ne diyor? Maaş işini konuşalım. Hadi iki yüz maaş al git, tamam. Hadi iki yüz. Tamam. Abi son oyuncumuz son artık Lundberg. Bu da sol kanat. Baya fazla sol kanadımız var. Biz ne yapacağız ya? Bunlar hepsi mutsuz olacak. Bunlar sağ kanat falan oynar artık bazıları. Ne yapalım? Adamın kafasında kırmızılık var lan. Adamın kafaya bak. Chat'te Özil yazanlar var. Dostlar Özil almayayım ya. Vallahi gerek yok. Oynamayacak ki zaten.
Oynamayacak yani. Ratingi yüksek olsa mesela yıllar sonra Özil'in ikon kartı çıkarsa o zaman tamam alırız. Arkadaşlar böyle bir kadro kurduk. Bence hayvansı bir kadro oldu. Rollerden kaptanlığı da Vieira'ya vereceğim. Vieira'yı en kaptan olabilecek kişi olarak görüyorum bu takımda. Bence kaptanlık karizması var adamda. Eksik bir isim varsa da özür diliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi Alexis Sanchez, Mesut falan alsaydık da oynamayacaklardı. Yedek bile olamazlardı. Kadroda ikonlar dışında, hani yeni gelen oyuncular dışında Tierney ve Partey kaldı sadece ilk on birde, baksana. Bu ikisi oynayacak. Tierney'e sağ bek çalıştıracağız. Tierney gel bakayım sağ bek. Sağ bek ol koçum. Sağ bek ol. Sana sağ bek çalıştırınca hem zaten şeyin de artar. Ratingin de inanılmaz hızlı artar bence. Bu şekilde ilk sezonumuzda Arsenal'le beraber Avrupa'da oynuyoruz değil mi? Yani Avrupa Ligi'nde oynuyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde yokuz. Bakalım. Yok. Konferans Ligi. Onda da yokuz. Oo, Arsenal kaçıncı bitirmiş lan geçen sezonu? İngiltere'de ilk yedi takım falan Avrupa'ya gitmesine rağmen Arsenal gidememiş. O zaman ilk sezonumuzda amacımız Premier Ligi kazanmak olacak. Umarım kazanırız. Kalecimiz iyi, kadromuz iyi, golcümüz iyi. Bence her şekilde alırız Premier Ligi. Van Persie'nin yedeği Aubameyang mesela. Düşünsene abi. Hadi bakalım geçelim sezon sonuna. Çıkıyorum. Abi beşinci olduk, yapma ya. Yapma abi, nasıl beşinci oluyoruz? Efsanelerle beşinci olduk, inanabiliyor musun? Belki bir kontenjan olur da Şampiyonlar Ligi'ne gidebiliriz lan. Belki kupayı falan kazanmışızdır bir şekilde. Uf. Emirates F A Cup'ı kazanıyoruz. Çok güzel. Karabağ Kupası, bunda yokuz. E, seneye Şampiyonlar Ligi'nde olacağız mı o zaman? Anlamadım ben. Ben anlamadım. Bence olabiliriz. Emmanuel Petit biraz kötü oynamış orada. Aslında iyi gözüküyordu. Niye öyle oynadın? Vieira oynardı senin yerine. Allah Allah. Söyleseydin Vieira'yı stopere koyardık. Kaleci doksan bire kadar yükselmiş. Nasıl olduysa dinamik potansiyelden olmuş. Pire doksan bir olmuş. Tierney seksen beş olmuş. Ters bek oynattığımız için, onu ters bek verdiğimiz için. Gol krallığında bizden Thierry Henry sekizinci olmuş on yedi golle. Asist krallığında Pire. Pire'ye bak abi. Gol yenmeyen maçta Peter Cech. Peter Cech on iki gol yenmeyen maç. Robin van Persie takım içinde verimlerde on dokuz gol beş asist. Thierry Henry on yediye yedi. Pire on beşe on altı. Bergkamp yediye on bir. Vieira beşe üç ve geri kalan oyuncular ekranlarda. Açıkçası bilmiyorum, bu sezon daha iyi olmayı bekliyordum. Neden böyle olmuş? Peter Cech kaç gol yenmeyen maçı var? Hemen bir bakalım. kırk dört maçta on beş gol yenmeyen maçı. Aslında o kadar kötü değil. Defans mı kötüydü anlamadım. Bunu bir şekilde çözeceğiz abi. Bunu bir şekilde çözeceğiz. Şimdi ben ikinci sezonumuza geçiyorum. Umarım Şampiyonlar Ligi'nde oynarız ikinci sezon. Arkadaşlar üç yüz altmış altı milyon euromuz var. Vallahi şöyle yapacağım. Ben şimdi bir otuz bir Ağustos'a gideceğim. Bir bakayım Şampiyonlar Ligi'nde miyiz değil miyiz, onu bir göreyim. Ona göre artık gideriz, Ocak'ta falan transfer yaparız takıma, yeni adam alırız. Kenarda üç yüz altmış altı milyon euro var. Yönetim coşmuş zaten. Yeni birilerini alırız, oradan bakarız yani. Şampiyonlar Ligi'nde yokuz abi bu sezon ya. Bu sezon yokuz, Avrupa Ligi'nde miyiz? Allah kahretsin. Nasıl kontenjan açılmaz? Nasıl olmaz? İnanılmaz ya, inanılmaz. Bu takıma bir tane stoper lazım biliyor musun? Bir tane stoper. Bence şimdi biliyorsunuz bu konseptimizde transfer yapabiliyoruz normalde, hani istediğimiz gibi. Eskiden Arsenal'de oynamamış adamları bile alabiliyoruz. Yine öyle yapacağım ama Arsenal'in efsaneleri Fransız abi. Bu yüzden Fransız bir stoper almak istiyorum ben. Kim var acaba? Bence Kounde yakışır. yirmi üç yaşına gelmiş, seksen beş. Bak Kounde tam benim oyuncum şu anda. Ben Arsenal'e çok yakıştırdım Kounde'yi. Konate'yi falan Liverpool'a çok yakıştırıyorum. Hep Liverpool alıyor onu kariyer modunda. Upamecano'yu da hep Bayern alıyor. Ben de Arsenal'e Kounde'yi alıyorum kardeşim, Fransız. Fransız stoper gel bakayım. Evet, transfer ücreti. Sana yüz milyon euro veririm. Bu sene başka transfer yapacağımı sanmıyorum. Hoş geldin Kounde. Yalnız kadro şu anda efsane olmadı mı? Petit ile Vieira yan yana. İleride Pire, Henry, Bergkamp, Van Persie, Kounde, Campbell yan yana, inanılmaz. Bir de bu Kounde gelişecek. Sağ bekte Tierney doksana kadar yolu var. Bence sezon sonunda doksan olur. Hatta Tierney'i sağ beke çevireceğim şimdi. Sağ bek çalışıyordu ya Tierney. Onu sağ bek yapacağım. Ardından ne yapacağımı iyi izleyin bak. Sen sağ beksin koçum diyorum. Ve şimdi diyorum ki sol bek çalıştırıyorum. Böylelikle inanılmaz bir rating artışı daha devam edecek, rating artışı. Bu şekilde yine sezon sonuna geçeceğiz. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde yokuz. E, sezon sonuna gidelim. Bakalım Avrupa'yı alabilecek miyiz? Avrupa Ligi'nden daha önemli olan bir şey bence Premier Lig bu sezon. Premier Lig'i ilk üçte bitirelim ki seneye Şampiyonlar Ligi'nde oynayalım. Haydi bakalım geçiyoruz sezon sonuna. Az önce ben ne dedim? Avrupa'yı da alsan zaten Şampiyonlar Ligi'ne gidiyorsun. Neyse. Haziran iki bin yirmi üçteyiz. İkinci sezonumuzun sonunda şampiyonluk geliyor Premier Lig'de. Tabii ki şampiyon oluyoruz. Gayet güzel. F A Community Shield. Burayı alamamışız. Finalde yenilmişiz. Emirates F A Cup. Burada da yokuz. Premier Lig şampiyonluğu yeter abi. Her şeye bedel yani. Oha, Sevilla finalde Atalanta değil mi? Atalanta'yı beş dört yenmiş. İnanılmaz. İnanılmaz. Biz ne yaptık? Avrupa Ligi'ni aldık mı? Abi alamıyoruz. Nerede elendik? Şuş, Slavia Prag bizi son on altıda elemiş. Allah'tan Premier Ligi kazandık lan. Allah'tan yani. Takım ayı gibi oynamaya devam ediyor. Vieira, Petit falan gelişmiş. Kounde gelişmiş. Tierney seksen yedi olmuş. Van Persie biraz daha gelişebilir. Henry bile gelişmiş lan. Hepsi gelişiyor. Gol krallığında Hernandez birinci, ikinci Bergkamp, üçüncü Henry gayet iyi. Asist krallığında e, Henry dördüncü olmuş. Pire altıncı, Bergkamp yedinci. Gol yenmeyen maçta da Peter Cech birinci. Peter Cech adamsın. Thierry Henry yirmi yediye on bir, Bergkamp yirmi altıya sekiz, Robin van Persie yirmi bire üç, Pire on beşe on iki, Vieira dokuza yedi, Overmars altıya bir, Cole beşe iki, Petit dörde üç ve geri kalan oyuncular ekranlarda. Var ya, Şampiyonlar Ligi'ni kazanmaya geliyoruz kardeşim. Hayırdır? Bu takımın bu kadar iyi olacağını düşünemiyordum. Bu kadar ikon olduğunu düşünmüyordum Arsenal'de. Videoyu çekmeye başlarken herkesin ikon olacağını bilmiyordum kadroda. Yayındaki kardeşlerimin de önerileriyle beraber hayvan gibi bir Arsenal kadrosu kurduk açıkçası. Bak Yusuf Demir de şeyde mi oynuyor, ne bu? Hamburg'da oynuyormuş. Hamburger S V. Gökhan Töre de eskiden buradaydı değil mi? Yıllar yıllar önce PES oynarken kariyer modu oynuyordum PES'te. Kendi oyuncumu oluşturmuştum. Çok eski ama PES on üç falan. Orada Hamburger S V'yi görünce gülüyordum. Hani bu hamburger falan yemek ismi falan diye gülüyordum. Sponsorumuzun yemek sepeti olduğu bir videoda da yemek konusunun böyle bir şekilde açılması da gerçekten güzel oldu. Hamburger S V, Hamburg. Abicim yeni sezonumuza geçiyoruz. Tehlike falan diyor ama Premier Ligi kazandırdım Arsenal'e. Ne tehlikesi lan? Yıllar sonra size Premier Lig kazandırdım. Hem de sekiz puan farkla. Üçüncü sezonumuza geçelim.
Sana bir şey diyeyim mi? Bence hiç transfer yapmadan çok rahat bir şekilde hani şey yaparız, sen söyle. Şampiyonlar Ligi'ni kazanırız. Yalnız benim bu formasyonum bozulmuş. Ben farklı günde çekiyorum bu videonun devamını. Formasyon niye bozulmuş abi? Neden böyle bir şey oldu? Şöyle yapmıştık biz. Hah. Tamam, böyle olacak ya. Yani kusura bakmayın da bu takım Premier Lig'de şampiyon oldu. Hayırdır kardeşim? Şimdi gelin hemen şey yapalım. Sen söyle. Bak Tierney de sol bek değildi, dur. Onu sağ bek yapmıştık biz. Hemen Ağustos otuz bire gidelim, bir gruplara bakalım. Ya gidiyorsun United'ı yeniyorsun, Aston Villa'ya yeniliyorsun abi. Böyle bir şey var mı ya? Ne olmuş bu takım? Tamam, en azından bıraktığım gibi. Çünkü bazen bu FIFA'da bug oluyor, böyle şey oluyor yani formasyon hep değişiyor. Bıraktığım gibi kalmasına sevindim. Abicim Şampiyonlar Ligi gruplarımız ne? Bunu öğrenmek istiyorum. Bu artık Şampiyonlar Ligi'ni efsane oyuncularla beraber, Arsenal'le beraber kazanmak istiyorum. Evet, Villarreal, Benfica, C S K A Moskova. Kolay grup. Ocak bire simüle ediyoruz. Allah, Ocak'tayız. Çıkıyoruz. Çok önemli. Gruplarda ne yaptık? Şampiyonlar Ligi'nde eğer bu sezonda eğlendiysek falan ağlarım artık. Abi birinci çıkmışız, on dört puan, dört galibiyet, iki beraberlik. Rakibimiz Juventus olacak. Juventus'a karşı ben kadroma güveniyorum ama Henry sakat. Henry yerine kim oynayacak? Uuu. Gerçi Overmars var, o oynar. De yani Henry en önemli oyuncularımızdandı ya. Ne kadar sakatlanmış? Thierry Henry dört ay. Bayağı bir tur bizle beraber olmayacak. Onun yerine Overmars oynayacak arkadaşlar. İyi ki Overmars'ı takıma aldık. Şöyle bir bakalım. Bergkamp on dokuza sekiz, Pire on dörde altı, Robin van Persie on üçe iki, Campbell dört, Ashley Cole dörte üç, Patrick Vieira dörde dört, Thierry Henry biraz düşük verim yapmış üçe bir ve geri kalan oyuncular ekranlarda. Juventus maçına hemen geçelim. Hemen yani bak ışık hızında Juventus maçına geçmek istiyorum şu an. Zaten Henry'nin sakatlığı burada bir ay azalıyor. Yani işte herhalde yarı finalde oynar Henry. Henry dedim adama. Henry ya da Henry, nasıl diyorsanız. Oğlum bu ne? Petit de sakatlanmış Juventus maçı öncesi. Bu ne demek abi? Ne kadar sakat? beş hafta. Allah kahretsin. Bunların yerine kim oynayacak? Bu ne abi? Bir dakika, takım yönetimine gir. Sanki savaşa girdik, bu kadar sakat olur mu ya? Abi eksi on yedi oluyor bu herif burada. Ee, sol kanada Overmars'ı koysan olur da. Yani buraya Torreira'yı mı koyacağız? O da eksi iki. Hadi be Juventus'u yenelim ya. Bunlarda Fernando Torres var. Puyol, Zanetti falan var ya. Hızlı simüle et şunlara. Otomatik olarak değiştir, hızlı simüle et. bir bir kalıyoruz abi. Van Persie atıyor bizden. Karşıdan da Torres atmış. Efsanelerin kapışması oluyor. Ama var ya bu kadar da sakat olmaz yani ha. İşte FIFA yirmideki üç rebuild'lerde de sürekli böyle sakatlık falan oluyordu. O yüzden sonuncu olmuştuk ama sonra ne oldu? FIFA yirmi birdeki üç rebuild'lerde şampiyon olmuştuk. Aklıma bir anda geliverdi bu da, bilmiyorum. Neden bilmiyorum, aklıma geldi. Böyle sakatlıkları görünce nostalji oldu bana, biliyor musun? Baksana Henry ile Petit, hani en önemli iki oyuncumuz sakatlanmış, anladın mı? Sıkıntı. Ama iyileşecek. Petit'in beş haftası kaldı. Henry'nin daha iki üç ayı var. İyileşirler. Petit iyileşsin de Henry olmasa da olur şu an. Thierry Henry. Bence ismini böyle söylemek daha güzel oluyor ki doğrusu bu diye biliyorum. Bence şey oynatalım. Farklı bir formasyona geçelim. Baksana Odegaard'ımız da var. seksen altı olmuş Odegaard. Odegaard'ı şeyde oynatsak nasıl olur? Şurada. Eksi on iki oluyor. Abi formasyon değiştirelim ya. Şuna geçelim abi. Şöyle oynayalım yani bu maçlarda. Ne yapalım? Hatta şurada Ljungberg bile oynayabilir.
Artı iki alıyor, tamam böyle. Bu şekil abi. Bu şekilde kesin geçeriz bence Juventus ikinci maçında daha iyi oluruz. Hızlı simulate diyorum. Otomatik olarak değiştir diyorum. dört sıfır koyuyoruz. Odegaard, Overmars, Bergkamp ve Van Persie. Bak bir diziliş değişikliği nasıl etkiledi takımı görüyor musun? Bak yine. Bu videoda hep diziliş değiştirince takım coşuyor. Ben anlamıyorum ki. Şimdiki rakibimiz kim? Görmüyoruz şu an, biraz ilerletelim. Abi Real Madrid. Real Madrid biraz sıkıntı. Kim bilir hangi ikonları aldılar o manyaklar. Aslında bir gün şey yapmak lazım. Bütün takımların kendi ikonlarını takımlara ekleyip öyle bir kariyer modu açmak lazım. Hani mesela Inter mi işte Ronaldo Nazario, Real Madrid. Orada Ronaldo Nazario var mesela. İşte bak bu da bir problem o video için. Neyse ben şu an boş konuşuyorum. Ama ne demeye çalıştığımı anladınız değil mi? Anladınız bence. Haydi bakalım Real Madrid maçı. Önemli bir maç bizim için. Karşı tarafta Ronaldo Nazario herhalde o. Laudrup. Ondan sonra Kaka. Baksana abi herifler eski yıldızlarını bile almışlar. Vidic Rijkaard ikilisi çok değişik olmuş stoperde. Zor bir maç. Neredeyse bütün takım ikon heriflerde. Ve iki sıfır yeniyoruz. Robin van Persie Real Madrid'in içinden geçiyor. Kadro fişek abi. Hala Petit ile Henry sakat herhalde. Petit iyileşmiş. Petit iyileştiğine göre takıma girebilir mi diye düşünüyorum. Vallahi giremez şu an ya. Girer mi? Girmesin abi, takım böyle iyi. Yani yapacak bir şey yok. Final maçına bile böyle çıkabiliriz. Sonradan belki Petit'i alırız o maçta. Hızlı simulate diyorum. Çok rahat bir maç olacak bence. iki bir yenildik ama toplamda üç iki geçiyoruz. Overmars atmış golü. Oh, bir an korktum ha. Ben yenileceğimizi tahmin etmiyordum. Neyse şimdi yarı finale kaldık. Yarı finalde rakibimiz kim olacak? Abi Manchester United. Robin van Persie Manchester United'da gol atar mı? Biliyorsunuz gerçek hayatta Manu için Arsenal'i satmıştı Van Persie. Bakalım burada neler olacak. Haydi bakalım oğlum. Haydi bakalım. Ben kadroma güveniyorum. Petit'i yine oynatmayacağım çünkü güveniyorum kadroma. Karşıda da yine Puyol var. Abi diğer Puyol herhalde bu da ya. Allah kahretsin. Hep Puyol'a karşı oynuyoruz. bir bir kaldık. Pire atıyor bizden. Karşıdan da Fernandes atmış. Abi çift forvet bu takıma yaradı. Şimdi Manchester United'a da çakacağız. Van Persie atacak hem de biliyorum. Biliyorum ikinci maçta koyacağız. Biliyorum. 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 Bergkamp attı. Güzel. Van Persie atamadı ama sonuçta yendik abi. Gayet iyi. Finalde rakibimiz Manchester City ama final maçını oynamadan önce bu son sezonumuzdaki bir istatistiklere bakalım. Premier Lig'de şampiyon oluyoruz arkadaşlar. doksan dört puan ne demek? Ay. on iki puan fark atmışız en yakın rakibimize. F A Community Shield'ı aldık. Emirates F A Cup'ı alamadık. Şampiyonlar Ligi abicim bak finalde zaten bunu biliyorduk. Manchester City'ye karşı güzel bir maç oynayacağız. Şöyle şeye bakalım. Gol krallığı durumuna bakalım. Van Persie üçüncü olmuş. Bergkamp beşinci. Tabi Şampiyonlar Ligi'ndeki gol krallığı. Tekrar hatırlatalım. Bergkamp Şampiyonlar Ligi'nde asist krallığında dokuzuncu. Gol yenmeyen maçta da Peter Cech üçüncü olmuş. Bizim Peter Cech bayağı iyi oynadı ya. Premier Lig'de ne yaptık? Peter Cech ikinci. Birinci diyebiliriz ama Mendy ile aynı. Asist krallığında Bergkamp Salah'tan bir düşük. Pire ile beraber Bergkamp on bir asist. Gol krallığında da Bergkamp birinci. Salah'la beraber.
Çüş. Van Persie de beşinci olmuş, on sekiz gol. Abi takım ne yapmış ya? Premier Lig'de falan coşturmuşlar yani ha. Baksana kırk bir, yirmi dokuz. Bergkamp kırk bir gol on altı asist. Van Persie yirmi dokuz gol altı asist. Pire yirmi dörde on yedi. Vieira ona sekiz. Ama tabii ki hiçbir verim, burada gördüğünüz hiçbir verim A P on üçün Prime zamanında yaptığı verim gibi değil arkadaşlar. Prime A P on üçü çok seviyoruz. Hala Prime döneminde bence. Agresif kariyer izlemiyorsanız hemen izleyin. Devam ediyoruz. Finalimize geçeceğiz. Hazır mıyız arkadaşlar? Final maçı. Bir İngiliz finali olacak Şampiyonlar Ligi'nde. Bir tarafta City, bir tarafta Arsenal. Efsaneleriyle Arsenal. Karşı tarafta efsane oyuncu yok. Oha! Hiç efsane oyuncu yok. Bu da ilginç. Bu da ilginç. Geçelim maçımıza. Bak ilginç bu da harbiden. Bak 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 bizim efsanelere bak. Kendi aralarında paslaşıyorlar, görüyor musun? Bizim efsolar kendi aralarında şey yapıyorlar. Karşı tarafta da işte böyle saçma sapan. Geç lan şunları. Uuuu. Thierry Henry'nin koreografisi var. Thierry Henry misin be? Hadi bakalım. Bu beni gaza getirdi şu an. Şu an gaza geldim. Kimse kusura bakmasın, şu an gaza geldim. Baksana. Oyuncular sahada. Hepsi birer birer çıkıyorlar bu kupayı almak için. Telif yemeyelim. Şampiyonlar Ligi müziğini açmayalım. Maça başladılar. Tabii ki ben kameramı değiştireceğim. Zemin çok güzel. Her şey çok güzel. Yemek Sepeti sponsorluğunda bu final maçını kazanmak istiyoruz. Siz de Yemek Sepeti ile beraber yemek söyleyip bu videoları izleyebilirsiniz. Ve bu arada dediğim gibi yayınlarda kod dağıtıyorum. Instagram D M'den e, kodu kazanan arkadaşlarımıza kod attım. Geçen yayına gelenler bilir. Siz de böyle canlı yayınları kaçırmayın. Yemek kodlarını kazanın abi. Bu arada bu Hernandez ikon mu lan? Yoksa Regen mi? Anlamadım. Neyse, Thierry. Tierney konuşamadım. Sol tarafta Overmars. Overmars oynadı. Van Persie. Van Persie gidiyor. Van Persie. Van Persie şöyle bir baktı. Van Persie gitti. Van Persie. Ederson. Dönen top aldı Ederson. Bu arada yedeklerde Thierry Henry var mı? Abi o sakatlanmıştı ya. Öyle kaldı o. Zaten dört ay sakatlığı herhalde bitmemişti ya. Ulan Henry, finale gelemedin bizle. Olsun. Yapacak bir şey yok. Bu videoda da böyle olması gerekiyormuş. Hayır, güzel. Geçit yok abicim. Campbell şu ana kadar çok iyi oynuyor. Ljungberg. Ljungberg gitti. Ljungberg süratli. Ljungberg. Ljungberg rakipleri karşısında. Ljungberg pas atacak arkadaşını aradı. Ljungberg şimdi gördü. Atamadı. Atamadı, olmadı. Ruben Dias araya giriyor. Dakikalar otuz dokuza gelirken hala sıfır sıfırlık eşitlik var. Overmars alacak bu topu. Overmars bastırıyor. Ruben Dias alamadı Overmars. Overmars alamadı. Bastırmaya devam ediyoruz. Dembele. Dembele oynadı. Giremedik araya. Abi bak, az farkla kaçıyor hep bütün pozisyonlar. Campbell de alamadı. Ne oluyor oğlum? Lan. Hayır, önünü açtım yanlışlıkla adamların. Oğlum hayır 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 hayır. Tamam. Tamam tamam. Uzaklaştır oğlum, uzaklaştır. Çok kötü savunma yaptık. Aman abi. Aman abi. Oyun resmen zorla gol atacak bize. Aman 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 aman. Aman aman.
The referee has indicated there will be a minimum of one minute of added time.
Aman aman aman. Aman iyi savunma. Aman oğlum. Aman oğlum De Bruyne. De Bruyne aman. Lan oğlum yeter lan.
Yeter. Yeter. Yeter, gidin. Gidin, bir bırakmadınız peşimizi, bırakmadınız hocam. Hocam yarıyı bitirdi ya. Su içeyim abi, nedir bu? Böyle iş mi olur ya? Bu bardağı da yayınlara gelenler bilir. Yani eskiden Twitch'te yayın yapıyordum. O zamanlar oraya gelenler bilir. Twitch'teki yayınlara da bir ay sonra falan herhalde başlayacağız. Yeni yılda başlarız diye düşünüyorum. Bayağıdır yapmıyorum Twitch'te yayın. Neyse. Evet, haydi bakalım. Attım sol tarafta Overmars. Şimdi Overmars baktı içeri. Açtı ortayı, arka tarafta Robin van Persie var, geçmedi. Patrick Vieira aldı, oynadı. Şimdi şöyle oynadık. Haydi Pire. Pire aldın. Pire rakibin karşısında. Pire ceza alanına girdin. Pire açtın ortanı. Arka taraf vuruş olmuyor. Olmuyor. Tekrardan dönen top. Bir daha döndük. Ljungberg oynadı. Çok kötü pas Ljungberg. Ne yapıyorsun ya? Hemen bir formasyon değişikliği. Hemen. Hemen bir dakika dur hemen. Çift forvet iyi oluyor ama Ljungberg'i beğenmiyorum. O yüzden şöyle yapacağız. Şu şekil bir formasyona geçiyoruz. Evet, Pire burada. Van Persie, Bergkamp. Şuraya Petit'i alalım. Ee, bunun dışında da gayet güzel. Tamam. Gayet güzel. Böyle devam abi. Böyle devam. Yapacak bir şey yok çünkü. Defansımızda da çok açık veriyoruz. Bu formasyona geçersek daha iyi olacaktır. Şimdi gol atacağız işte. İyi izleyin. Şimdi golü iyi izleyin. Tierney yürü oğlum. Tierney verdin. Bergkamp'ın önüne doğru. Bergkamp sağdan Pire kaçıyor. Pire baktı arkadaşlarına, oynadı. Tek top. Ya oğlum Van Persie geriye Bergkamp oynasana. Yürü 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 yürü. Yürü geç şunu. Ver pasını. Araya kaçın. Araya kaçın. Son saniye golü istiyoruz. Araya kaç. Araya kaç be Van Persie be. Bergkamp kendisi gitti. Bergkamp. Bergkamp. Bergkamp attı. Bergkamp. Araya kaç diye bağırdık Van Persie'ye, kaçmadı. Dennis Bergkamp olayı bitirdi. Olayı bitiriyor Dennis Bergkamp. Bak burada oy. Bak bak bak. Messi gibi gitti resmen. Yalnız orada o ilk çalım. Çalım da değil aslında. Bir böyle bir sağ sol yaptı, geçti adamları. Helal olsun ya. Abi beklemiyordum bu golü. Bu golü beklemiyordum. Dennis Bergkamp doksanda attı golünü. Maçı bitiren gol oldu bu. Maçı bitiren gol oldu. Arsenal. Arsenal Şampiyonlar Ligi'ni yıllar sonra eski efsane oyuncularıyla kazanıyor. Patrick Vieira kaptan. Kaptan Vieira. Koçum. Koçum benim. City'yi yıkıyoruz. Maç boyunca City geldi geldi geldi. Tehlikeli pozisyonlar yakaladı. Ama golü bulan, kazanan taraf biz olduk. Çünkü biz Arsenal'iz. Görüyorsun. Evet. Sevinmek bizim de hakkımız kardeşler. Hayırdır? Sizce gerçek hayatta Arsenal ne yapar bu yıl? E, bence şampiyon olamaz ama yine de şöyle bir ilk üçe girebilir mi diye düşünüyorum. Bakacağız. Bilemiyorum artık. Çünkü acayip bir form yakaladılar. Bunu devam ettirirlerse dediğim gibi ilk üçe girerler. Şampiyonlar Ligi kupası. Dostlar bu videoda en sevdiğiniz oyuncu kimdi? İkonlar arasından. Valla Bergkamp sonda attığı golle damga vurdu bence. Kalede Peter Cech de bu maç çok önemli performans sergiledi. Ve şimdi Patrick Vieira on üç numara. A P on üçün on üçünü almış, hayırdır? Neyse, kupayı kaldırmaya geldi bir ara ve Arsenal şampiyon!
Dostlar, umarım eğlenmişsinizdir. Daha sonraki videolarda, bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın Arden Papazyan ailesi.